Hepsini ez ve geç.
Selamünaleyküm dostlar. İbrahim'le beraberiz. Bu hangi hesabıydı unuttum. Bir dakika. Ay, Hikari gerçek hesabı. Yok, bu senin yan hesabın mıydı?
Yok, bu benim arkadaşın hesabı. Yani bir yan hesap yine. Kostüm var diye giriyordum bunda.
Ha. Oho beleşçi.
Saldır!
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Buradan kaçalım. Daha skill açamadık.
Tüm hayatlar biriciktir.
Kral Zilong ne yapıyor ya? İyi mi?
Dört alana kadar takılıyor sonunda.
Var bu işte bir iş. O ne kaçtın lan? Yakalayamadım.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki.
Hadi gülüm yandan yandan yandan.
Benim King Zilong mid itmeye gitmiş.
Düşman katledildi. Saldır!
Kral hocamla öleceksin sen burada.
Düşman katledildi.
King Zilong paket.
Seri katil. Buraya kadar.
Ay çiçeklerini rüzgara karşı.
Lan bizim A D C nerede?
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
A D C ne yapıyordur orada? Ben göremedim ha.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Kaplumbağaya saldır.
Ben de görmedim.
Tamam gidi gidiyorum kaplumbağaya.
Kaplumbağada toplanın.
De aslanım benim koş.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Onu kestiniz siz.
Çiçeklerini rüzgara
Kesemedik. Heh, kestik.
Ulti atıyor ya, mecbur tersine kaçtım, uzak uzak kaldı o yüzden.
Yetişemedim ya. Oo, aşağıda oyun gitmiş. Alo.
Gitme.
La Bruno nereye gidiyorsun?
Yok, ben üste git diyorum, özellikle şu an üste git diyorum da.
Ha.
Çocuklar, eğer çevreni bulursanız düşüşünüz yakındır.
Şu İlhamlı Keri'ye ben bakayım da.
Nereye kadar? Şu buraya kadarın da cevabını çok merak ediyorum ya. Buraya kadar diyor ya. Nereye kadar?
Bizim takım ölmeyi bıra- bırakana kadar.
<laughs>
Tek Q falan herhalde atmış onu.
Tüm hayatlar biriciktir.
Ya İlhamlı Zilong'a da ölmez herhalde. Diyecektim, öldü.
Ben buradan kaçayım en iyisi.
Gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Bizden korkan sizin gibi olsun lan.
Geri çekil.
Manam bitti zaten. İstediğim ama.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Kaplumbağa da toplarım.
Kaplumbağada toplanın. Tamam. Kaplumbağaya saldır.
Ben şimdi midde gözüktüm ya, Zilong üstü yetecek.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Zilong aşağı.
Kaplumbağayı alalım. O kaplumbağa bizi görecek.
Binlerce yıldır boşu boşuna
Bizimki çaldı ve çıktı.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
<laughs> Yakaladım.
Buraya kadar. Seri katil.
Yaşasın kötülükler gibi oldu biraz ama.
Sen benimsin. Kim lan?
Ç- şey pençe var ya. Kaplumbağa çaldı ya, smite benim işim diyor.
Ha. Ha burada çalıya bir bakalım kimse var mı? Burada kimse yok. Burada kimse var mı? Burada da yok. Hiçbir yerde kimse yok.
Ulti atarak geliyor Zilong şu anda buraya doğru.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Çoğu umursamadım ya. Geriye fokuslandım direkt.
Evet, iyi yap.
O vuruyor diye.
İlhamlı. Bayılıyorum ya İlhamlı Layla, İlhamlı Keri.
Yani şu, şuna ilham girmek vallahi beyinsiz iş ya.
<laughs> Ya Mia hariç ben çok anlamıyorum zaten. Bir Moskova'da.
Binlerce boşu boşuna ihtiyarlar.
Yok ya, bence onlara da. Bir A D C ilham girersen fokusu yiyorsun, ölüyorsun direkt.
Bir kimse almayacak herhalde, ben bırakayım burada bunu. Evet, bir mid kulemiz kaldı, onu da alırsak. Bu arada ölümsüzlüğü ne zaman alacaksın abi? Ölümsüzlüğü ana oyun bitiyor ya. Kral Zilong nerede ya?
Kral Zilong. Kral da biraz çok kral. Kral çıplak. Yanlışlıkla Lord'a saldırıya bas.
Lord, Lord mu var?
Umut tohumları bütün ülkeyi sar.
Ben bu kuleyi alırım abi. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiçbir şey yapmam daha. Heh. Şimdi Lord'a saldırabiliriz. Lord baş.
Lord pek alası yok bizim takımın.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
E, girmiyorlar.
Gelir onlar gelir.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Lord'u tanklaman lazım bu arada şu aşamada.
Şu an tanklamaya çalışıyorum da. Nereden tanklayacağımı şaşırdım. Öldüm. Ya.
Toprak.
Hep bu Lord yüzünden ölüyorum ben ya. Ne zaman bizim takım Lord almaya kalksa ben ölüyorum.
Bizimkiler gelmedi çünkü. Tek ben aldım Lord'u.
Evet, fark ettim onun için zaten orman pençem de yok.
Bruno çalıya girince şok oldu yalnız. Çoğu hiç beklemiyordu tahminimce. Beni bu parça öldürdü değil mi? Evet.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Ben şimdi sana göstereyim ben. Nerede o parça?
Klasikte dört girerken genelde şey yapıyoruz biz. Yani daha doğrusu beş giremezsek.
Ne?
Klasikte diyorum orman almak için dört girince şey yapıyoruz biz. Hani orman alacak alan adam direkt kilitliyor.
Rüzgara karşı.
Hı hı.
Başkası öbür adam da şey yapıyor. Böyle Hanzo gösteriyor, orman sal diyor bizim adama.
Takımın bir kule yıktı.
Yani şey öbür son bir gelene orman sal yazmıyoruz da
Ne kaçtı be?
Şartlardan
hani kendi aramızda dümenden orman sal yazıyoruz. O şekilde ormanı bırakıyor adam.
Hı.
Hani bunlar zaten pa- kendi arasında dövüşüyor, bana salmaz diyerekten.
Takımın bir kule yıktı.
Mantıklı. Aa, parça ölmüş.
Hani hem de Hanzo'yu alıp sıkıntı çıkarmasın diye Hanzo'yu gösteriyor son saniye kadar. İyi oluyor. L ek bir bilgi.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşil.
Bak gıcığıma nereden base atıyor. Hiçbir de gelemedi. O değil, o çoğu nasıl kaçtı öyle sıfır canla ya. Yetişemedim, parça iyiydi. Kendime taktım Ali. Dağlar. Oha! Ulan Dayrat yok oldu.
Hasar kasmış ya ondan ölüyor.
Takımın bir rakip katledildi.
Dyrroth'un şu anki güncel şeyi tank kasmak iyi- en iyi, en iyi seçeneği.
Hayatlar biriciktir.
Ha, bitti oyun. Kral Zilong. Bakalım ne yapmış bu? Bronz aldı herhalde. Abi Türkiye otuz iki. Aa, silinmiş senin şeyin. Ha, bu hesapta değildi.
Yok, o öbür hesapta da
Öbür hesaptaydı. Ha.
on iki de silindi ya, şey sırada salmıyorlar ki hiç. Ben sürekli Aurora falan kalıyor bana hani Joy banlanınca oynayabileceğim bir.
Ban, banlanıyor değil mi? Evet. Abi parça da çok güçlendirmişler ya. Parçadan da kımıldayamıyorsun yani. Gerçi bizimki oynayamamış ama
Onu pek oynamasını sevmiyorum ama o da güçlü de.
ben de hiç sevmiyorum. Paşam eller,
Ben genelde Aurora oynuyorum işte.
ellerine kollarına sağlık. Ben kaçar.
Sen de eline sağlık.
Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
I D'mizi verelim.